Bir, iki. Çok
Yani benim tek noktam.
Doğum gününde nerede olacaksın?
Ee, doğum günümde askerde olacağım.
Çocuk konusu bakın. Konuşalım. Hadi konuşalım bakalım. Herkese selam. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün Hakan'ın doğum günü değil aslında bugün. Bugün doğum günü değil. on üç Kasım'da doğum günü. Ama biz bugün kutlayacağız.
Evet.
Neden? Doğum gününde nerede olacaksın?
Ee, doğum günümde askerde olacağım.
Hakan askere gidecek ve ayın dokuzu onu gibi falan çıkacak. O yüzden biz de dedik ki madem doğum gününde oradasın, gitmeden bir doğum günü kutlayalım dedik. Akaretlere geldik şimdi. Burada bir yemek yiyeceğiz çünkü sadece sabah uyandığımızda kahvemizi içtik ve hiçbir şekilde kahvaltı falan yapmadık. Direkt bir şekilde buraya geldik. Daha sonra bakacağız. Akışa göre hareket edeceğiz aslında.
Evet.
Çok biz plan yaptığımızda tutmuyor hiçbir şey.
Görüşmek üzere.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Az önceki mekanı ben Instagram'da görüyordum hep ve çok gitmeyi istiyordum. Menülerine falan bakmadık biz. Hani ne olsa yeriz kafasıyla gittik ve ne yedik sizce tahmin edin.
Makarna.
Nasıldı makarnası? Benimki çok fazla sosluydu ya. Yani gerçekten artık belli bir süre sonra midem bulanmaya başladı.
Ha, normal.
Ama kafe çok güzeldi, değil mi?
Evet.
Kafe, kafeyi çok beğendim. Kafe tam benlik bir kafe.
Yemek için değil de hani oturup muhabbet edip sohbet
Yemek için değil, evet. Şimdi biz nereye geldik biliyor musunuz?
İstinye Park'a.
Evet, neden İstinye Park'a geldik? Kamerayı alırken ben çok fazla ikilemde kalmıştım Sony ile Canon arasında. Sonra dedim ki ben Canon alayım. Hakan da o zaman dedi ki bak Canon'u alma git Sony'yi al dedi ve Sony daha yeni çıkış yapmıştı aslında vlog kamerası yönüyle. Ve arada da çok bir fark yoktu. Ve ben ne yaptım?
Beni dinlemedin.
Evet, yine dinlemedim seni.
Gittin.
Gittim ben Canon aldım. Dedim ki ya gerek yok dedim yani Canon daha iyi falan diye. Halbuki aslında Sony daha iyi. Ve şu an şöyle bir sıkıntı yaşıyorum. Dışarıda çekim yapmak istiyorum mesela ama dışarıdaki seslerden dolayı sesimiz doğal olarak net bir şekilde gitmiyor sizlere. Dedi ki hani Bluetooth'lu bir mikrofon alabiliriz diye düşündük. Ama sanırım bu kamerada böyle bir özellik yok. Bununla ilgili bilgi almak istiyoruz. Eğer varsa da bir mikrofon almak istiyoruz açıkçası. Şu an hem ona bakacağız hem de Hakan'ın doğum gününü aslında hala kutlamadık. Dedik ki hani burada da bir güzel kafeye geçeriz. Hem orada pastamızı keseriz, kutlarız. Hem de güzel bir kahve içeriz. Biz gidiyoruz.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
But all will be okay.
Az önce A V M'ye gittik sormak için. Anlatmıştım zaten size, biliyorsunuz. Ve kameramda öyle bir özellik yokmuş. Yani mikrofon işi o şekilde kaldı. Daha sonra bir kafeye geçip oturmak istedik Hakan'la birlikte. Ama çok fazla kalabalıktı. Zaten bugün de pazar olduğu için onun da etkisi var. Biz daha böyle sessiz sakin bir kafe istiyorduk ama bulamadık. Sonra dedik ki bir sahile inelim ama o kadar çok fazla rüzgar var ki bugün. Sahil kenarında kamp sandalyelerimizi falan açarız, otururuz diye düşündük ama onu da yapamadık. Sonra dedik ki biz ne yapalım ne yapalım, en iyisi dedik ki bir gidelim, ekler alalım, evimize gidelim. Hakan'ın doğum gününü evde kutlamaya karar verdik. Bir de Instagram'da ben bir soru cevap kısmı açmıştım. Hakan ve bana sormak istediğiniz şeyler var mı diye. Onunla ilgili birkaç tane soru var. Dedim ki bu videonun içine onu da dahil edeyim. Hem doğum gününü kutlayacağız evde sizinle birlikte, hem de minik bir soru cevap tarzında bir şey yapacağız. O zaman evde görüşürüz.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Arkadaşlar, umarım sesim gidiyordur. Bu elimde görmüş olduğunuz bir konfeti. Ben bunu Hakan'a sürpriz yapmak için aldım geçen gün. Hani böyle bir renk gelsin falan diye ve senin için özel olarak renkli seçtim.
Sonra da evi bana temizleteceksin.
Hayır, hayır.
Evet evet.
Konfeti için hazır mıyız?
Herkes sana ne yorum yapacak biliyor musun?
Ne?
Neden bu zulüm?
<laughs> Şimdi ok yönünde çevirin diyor da her iki tarafa da ok var. Ee, hadi sen de mutlu ol, hadi mutlu, mutlu gözük.
Mutlu olacağım.
Hadi patlatıyorum. Aa, çok heyecanlıyım.
üç, iki, bir.
Dur. Tamam, ay, patlatıyorum. Mutlu ol. Hadi patlattım. Ay bir dakika dur. Aa. Bir dakika, patlamıyor. <laughs> Patlatıyorum. <laughs> Ay patlamıyor mu? Dur. <laughs> Yanlış yöne çek. Güzel, cidden patlamıyor. Ya bozuk mu aldım ben bunu? Patlamıyor aşkım. Ben patlatsam. Dur. Hazır mısın?
Evet.
Hazırız. Bir, iki, üç. Aşkım. Dur, dur. Mutlu ol. <laughs> Renkliydi hani bu.
Aşkım renklerini koyma.
Mutlu oldun mu? Hadi mutlu ol. Mutlu. Mutlu ol. Hadi mutlu. Hadi yirmi dokuz. Hadi. Mutlu. Bir dakika. Instax'la çekim yapacağız. Biliyorsunuz ki bu bizim geleneksel bir şeyimiz oldu artık. Bir, iki.
Gözüküyor mu?
Yanlışlıkla bastım. Şimdi hazır seni bulmuşken kanalımda sana birkaç şey soracağım. yirmi sekiz yaşın mesela güzel miydi?
Seninle geçirdiğim bir yıl.
Ya, Heken.
Evet.
<laughs> En önemli sorulardan biri. otuzuna bir e, yıl kaldı aslında bakıldığında. Bu seni mesela korkutuyor mu?
Hayır. Sadece bir rakam.
Instagram'dan dediğim gibi bir küçük mini soru cevap tarzında bir şey istemiştim. Şimdi oradan gelen soruları yanıtlayacağız. Evet, başlıyorum.
Soruları alalım.
Birbirinize karşı dürüst müsünüz ve dürüstlük ne kadar önemli? Dürüstüz.
Dürüstüz yani.
Evet, dürüstüz. Yani Hakan'ın da istemediği şeyler olduğu zaman bana söylüyor. Ben de istemediğim şeyler olduğu zaman Hakan'a belirtiyorum o konuda. Dürüstlük ne kadar önemli? Çok önemli.
Çok önemli.
Çok çok önemli.
Çok önemli.
Burç uyumunuz mesela. Hangi burçsun?
Ben akrep.
Ben kova. Ya ikimiz de burçlara inanmıyoruz.
Tabii bazı özelliklerini taşırsın ama hani
Ya özellik kısmında belki evet ama hani o bu uyum falan olsun yok yani. Ben bilmiyorum, çok inanmıyorum o tarz şeylere.
önemli olan anlayış.
Evet ama burç uyumumuz asla uymuyor bence.
Biliyor, bilmiyordu.
Bilmiyorum ama yükselenimiz belki uyuyordur. Lisede birbirinizi gördüğünüzde birbirinizle evleneceğinizi hissettiniz mi? Hayır.
Hayır yani. Kim hissedebilir ki öyle bir şeyi?
Yani lise çok erken, çok fazla erken.
Evet.
Hissedemezsiniz o tarz bir şeyi ve çok gençsiniz. Birbirinizi hayatınızın hangi noktasında görüyorsunuz? Ecrin sormuş. Çok...
Yani benim tek noktam.
<laughs> Peki. Bilmiyorum, çok şey bir soru aslında. Çok çok derin bir soru bu.
İşte ben de derin bir soru olduğu için direkt söylüyorum. Benim tek noktamsın.
Çok <laughs> çok iyi ama ben o zaman ben de aynı cevap verebilir miyim?
<laughs> Hayır veremezsin.
<laughs>
Sen farklı bir cevap vermek zorundasın.
Ya şey yani hangi noktasında? Hayatımın en güzel noktasında görüyorum. Birbirinizde sevdiğiniz iki özellik. Kübra sormuş.
Söyleyebilirim direkt.
Aa gerçekten.
Evet.
Direkt.
Evet.
Söyle.
Hiçbir şeyi uzatmıyorsun. Yani tartışma olsun.
Ama
Her şeyde hiçbir şeyi uzatmıyorsun. Mesela biz yeri geldiğinde tartışıyoruz ama iki dakika sonra dönüp sarılabiliyoruz.
evet.
En sevdiğim özelliğim bu.
Bende de şu, hiçbir şekilde bana karışmaması. Ben beni kısıtlayan insanlarla olamam. Sevgililik zamanında da Hakan öyle olsaydı olamazdık zaten. Beni kısıtlamaması benim aşırı hoşuma gidiyor. Yani özel alanıma girmiyor. İlişkinizi ailenize açıkladığınızda tepkileri ne olmuştu?
Ya çok fazla bir tepkiler olmadı. Zaten öğrenmişlerdi.
Benim ailem de aslında tepki göstermedi. Annem çok fazla sevindi. Babamda da şöyle bir şey olmuştu. Şimdi biz dört kardeşiz ve en son numarayım ben. En son babam öğrendi. Ben babama gidip hani açık açık söyleyemedim. Çünkü babamın bu tarz konularda böyle Nasıl tepki vereceğini az çok biliyordum ve babam öğrendiği zaman üzülmüştü. Neden ilk gelip bana anlatmadın diye bana aslında biraz kırılmıştı. Tepki göstermedi.
Bizimkiler de benim dışarıdan birisini bulacağımı düşünüyordu.
<laughs> Benimkiler de dışarıdan biriyle evleneceğimi düşünüyorlardı. Hep böyle farklı şehirlerden birini bulacağımı düşünüyorlardı. Ve korkuyorlardı o yönden. Eşinde seni en çok etkileyen şey neydi?
İstediğin şeylerin net olması.
Ya.
Evet.
Ya.
Ya.
Peki.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum, dış görünüşünden ben çok fazla aslında etkilenmiştim Hakan'ın. Birbirinizi çok fazla kıskanır mısınız?
Çok.
<laughs> Kendi adına konuş.
Sen çok kıskanç birisisin.
Kendi adına konuş.
Kabul etmeyebilirsin ama çok kıskançsın.
<laughs> Sen de kıskançsın.
E ben bunu kabul ediyorum.
Yok hayır. Birbirinizi çok fazla kıskanır mısınız diyor.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
<laughs> Hayır. Tatlı tatlı kıskançlıklar olur ya ama bu mesela bizde kavgaya dönüşmüyor.
Yok.
Evet.
Hiçbir zaman.
Böyle tatlı tatlı kıskançlıklar oluyor. Aramızdaki tek fark ne biliyor musun? Sadece ben e, kıskançlığımı net bir şekilde belli ederim. Ben zaten tüm duygularımı net belli ederim. Hakan belli etmez. Alttan alttan. Mesela bir şeyi kıskanmıştır. Aradan üç ay geçer. üç ay sonra bir anda yemek yerken mesela söyler. Siz o zaman anlarsınız kıskanıldığınızı. Tartıştığınızda o dengeyi nasıl sağlıyorsunuz? İlk kim geliyor?
Yani öbür odaya gidip tekrardan sarılabiliyoruz. Yani uzatmıyoruz. Hiçbir tartışmayı uzatmıyoruz.
Biz çok fazla tartışan kişiler değiliz. Tartışsak da dediğim gibi çok fazla uzamıyor. Uzatmak istesek de uzamıyor. Çünkü gerçekten sarılınca unutuyoruz. Yani çok oluyor bende öyle. Mesela sinirliyim. Zaten sinirli olduğum zaman genelde Hakan'ın yanına yaklaşmam ben. Çünkü yaklaşınca bilirim ki ben pamuğa döneceğim. <laughs> O yüzden genelde Hakan'dan uzak durmaya çalışırım ama aynı evin içindesiniz arkadaşlar. iki artı bir bir ev ne kadar uzak durabilirsiniz ki birbirinizden?
Ve gelelim son soruya.
Evet. Bomba soruya gelebiliriz. Ne zaman teyze olacağım demiş Buse. Çocuk konusu bakın. Konuşalım. Hadi konuşalım bakalım. Hadi konuşalım. Zaten
otuzdan sonra düşünüyoruz.
düşünüyoruz.
Evet.
Ama e, olmasa da bu bir sorun mu?
Yok değil yani.
Sorun.
Sorun olmaması lazım.
Zaten. Geçmişi düşündüğüm zaman mesela geçen gün şunu fark ettim. Benim hayalim hep şeymiş işte. Güzel bir evliliğim olsun, bir kedim olsun, sıcak bir evim olsun ve güzel bir kariyerim olsun, işim olsun. Ben hep bu şekilde hayal kurmuşum. Mesela onun için de hiçbir zaman çocuk olmamış bende.
Şu an
Ve şey de değilim, hani mesela bazı insanlar der ya evlenir evlenmez çocuk yapmak istiyorum ya da ne bileyim ben çocuk çok fazla seviyorum, ben çocuk olsun istiyorum hayatımızda.
bizde de isteyen benim.
<laughs> Evet, bizde de Hakan daha fazla istekli o tarz konularda.
Genelde.
Ben de yani yanımdan bile geçmiyor o düşünce. Ama tabii ki de hani evet kısmet.
Kısmet tabii.
Yani ben hiçbir şekilde çocuk istemiyorum demiyorum tabii ki de. Bilmiyorum yani hani çok çok farklı, çok derin bir konu bu. Ama şimdilik o tarz bir şey düşünmüyoruz. Zaten o tarz bir şey olursa sizinle paylaşacağımdan emin olabilirsiniz. İleride olmasa da yine sorun değil. Olsa da güzel olur. Ama olmasa da sorun değil bizim için. Sorular bu kadardı. Bence güzel bir videoydu. Sıcak bir videoydu. Seni kutluyorum. yirmi dokuz yaşın kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Nice yirmi dokuzlara, otuzlara, kırklara.
Bu şekilde mi kutlayacaksın?
Böyle dişsiz kalacağımız günlere diyorum. Böyle.
Amin.
Bastonla gezeceğimiz günlere diyorum.
Tamam, şu elini indirir misin?
<laughs> Buradaki her like senin doğum gününü kutlamak için olsun o zaman.
Umarım öyle olur.
<laughs> Umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, zil ve bildirim açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. bir, iki, üç.
Seen a lot of change,
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
been through a lot of pain.
Sen yirmi dokuz mu oldu?
Some things are not the same as they were a year
Tencere olsam beni sever miydin?
Abi mesaimiz başladı mı?
ago. But all will be okay, I move on each and every day.
<laughs>
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.